Ufka Yolculuk yarışmalarında umre ödülünü kazandınız. Ne hissediyorsunuz?
Mutluyum <laughs> sadece.
Heyecanlanıyorum.
Yani çok heyecan var. Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret edeceğiz. Ondan sonra umre yapacağız. Oraları yürümek hakikaten büyük bir şereftir. Hele hele Kabe'yi ilk gördüğümüzde yani edilen dua kabul ediliyor.
Bu seneki yarışmacılarımıza ne tavsiye edersiniz?
Yani çok çalışmalarını, sonucu güzel oluyor çünkü.
İki kere kitabı okudum ilk önce. Ondan sonra da dinledim. Annem bana soru sordu. Cevaplandırdım. Baya bir doğru da yaptım. Böylece birinci oldum.
Her sene de katılmayı düşünüyorum. Yani Ümre'ye gitmek herkese nasip olmuyor. Yani çok memnunum bu organizasyondan.